Watt. Evet arkadaşlar, bin watt öne takmıştık ve şimdi hocama soracağız. Kilometre ne yapmış bize göstersin hatta.
Kilometre on iki bin kilometreyi geride bırakıyoruz.
<laughs> Şöyle durun, ışınlayayım hemen. on iki bin kilometre yaptı arkadaşlar.
<laughs> Hala her şey orijinal.
Evet, X S otuz beşte. Evet, her şey orijinal duruyor. Tebrik ediyorum. on iki bin kilometre kolay değil.
Bu, bu kilometreyi yaparken en büyük özellik aküler oldu. Burada kırk sekiz volt otuz amper. Burada da orijinal akülerini, onları da değiştirdik. Bu aküler bana daha uzun ömür sağladı.
Hocam on iki bin kilometre ciddi bir rakamdır. Onu söyleyeyim sana. Vallahi başarılar, devamını diliyoruz. Bakalım kaç, kaç bin kilometre yapacaksın.
Duramıyoruz.
Merak ediyorum.
Duramıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, hatta daha öncesinde bir videomuz vardı. Onu da söyleyeyim. Yine böyle bir ön tarafta bir böyle pati çektiriyorduk. İlk yaptığımızda, ilk teslim ettiğimizde aynen bu şekilde bir video vardı.
Hala geliyor.
Güzel. Ee, Allah kaza bela vermesin.
Herkese tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel ve çok kaliteli ürünler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Peki e, anı olarak kalsın. İnşallah bunu da yükleyeceğiz YouTube'a. Oradan izlersin artık.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.